Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün arkadaşlar kolektif açılım yapıyorum. Burç sadece burç için değil, bir net bir burcu için değil, kolektif açılım. Evet, beni izlemeye gelen izleyiciler için herhangi burcu, şu an bir burcu önemi yok arkadaşlar. Önemli sizin nedir? Buradan abone olmak, beğeni koymak, böyle enerjimizi alacağız. Arkadaşlar açılımımız ilişki açılımı olacak. Bu ilişki nasıl bir açılım? Tamam mı, devam mı? Ne demek? Belki ne demek? Partnerin varsa ve bu partnerle farklı bir sebeplerden dolayı ayrıldıysa ya da aranızda bir anlaşmazlıklar var ya da önünüzü göremiyorsunuz olabilirsiniz ya da hayatında yeni bir tanıştığı bir insanlar var ve bu insanla acaba ilişki devam edecek mi, değil mi? Böyle bir bu konularla ilgili bir açılımımız olacak. Çünkü herkese farklı bir durum ama dediğim gibi net olmayanlar ilişkiler için bu açılım. Ne demek? Belki ayrılık yaşayanlar ya da yeni bir partneriniz var ama bu partnerinde ilerleme olacak mı olmayacak mı ilgili bir açılım yapalım. Arkadaşlar her türlü desteğinizi de bekliyorum ve her türlü bana verdiğiniz her desteğinde size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi bakalım abonelerimi niyet ediyorum, izleyicilerimi niyet ediyorum ve herkese bu açılım şifa olsun, hayırlar vesile olsun. Bakalım ilişkilerinizi tamam mı, devam mı? Arkadaşlar şu an konsantre olun. Partnerinizle ilgili aklınızdaki kişiyle ilgili biraz konsantre olun. Hatta onun isimleri zikredin. Onun isimleri zikrederseniz daha kolay enerji alabiliriz. Ve başlıyoruz. Bak 3 saniye size konsantre olması için veriyorum. Susuyorum. Evet, şimdi tamam. Başlıyoruz. Bakalım ilişkileri tamam mı, devam. Evet, herkes bir aklına kişiye getirdi ve bakalım bu kişi şu an ne yapmaya düşünüyor? Bakalım nasıl bir enerjide ne yapmaya düşünüyor eylemleri. İmparator. <laughs> Bak arkadaşlar. Kişi çok ciddi bir kişi. Bak tam bir aile babası. Sorumluluk sahibi bir kişi. Ama biraz daha egosu yüksek bir kişi. Bunu unutmayın ki egosu yüksek bir kişi, gururlu bir kişi ve otoriteyi seven bir kişi. Ne demek? İlişkiyi yönetmeye seven bir kişi. İlişkilerden ne demek? Emir vermeye seven bir kişi. Evet. Ve ne yapmaya? Belki şu an biraz ego yapıyor, gurur yapıyor olabilir. Ama inan ki Sana karşı tamamen boş değil. Ne demek? Sana karşı hala bir kendine bir sorumlu hissediyor. Bir sorumlulukları var kendine, bir sana hala karşı sana bir tamamen ne diyeyim bir görevi var ya da bir tamamen sana karşı bir güvenli bitmedi, anladın mı? Bir kendi bir konuda bir sorumlulukları sorumlu hissediyor ve de belki sana ilgili bir planları var. Planları var ve bu planları biraz arkadaşlar bencil planları olabilir çünkü egolu insan, karşındaki egolu bir insan ve her zaman kendini üstünde gören bir insan ve bu planları da öyle olacak bak. Eylemleri öyle de olacak. Şimdi bakalım. O kişi, aklınızdaki kişi bakalım şu an sana karşı duyguları nedir bakalım. Duyguları. Şu an nerede hissediyor sana karşı? Bak belki ayrılmışsınız, belki dedim ki beraber değilsiniz ya başka bir sebeplerde ya da hatta bir yeni tanıştınız. Bakalım kişi sana karşı duyguları nedir? Bak size öyle söyleyeyim, çok kararsız. Çok kararsız. Başka nedir? Çok kararsız, çok soğukkanlı görüyorum buradan. Nedense buradan biraz soğuk enerji ondan alıyorum. Buradaki bu kişi bak birazcık içine bak fırtınalar esiyor bak. Aklınızdaki kişi göründüğü gibi değil arkadaşlar. Biraz ikiyüzlülük var. Gerçek yüzü sizden saklıyor. Aslında biraz narsist karakteri var. Unutmayın ki biraz narsist karakteri var ve birazcık dolduruşa gelen bir insan. Dolduruşa gelen de ne demek? İçinde neden buradan görüyorum şu an böyle bir havadan böyle bir içine bir şey dolmuş. Sana karşı patlayacak bomba gibi. Ya birileri onu çok fazla doldurmuş olabilir sana karşı. Ya da sana güvenmiyor, bir şey duymuş, bir şey görmüş. Çünkü bir şüpheler içerisinde ve şu an kendi kendiyle kavga ediyor gibi. Ama dediğim gibi şu an sana karşı duygular senden iletişim kurmak istiyor. İletişim kurmak istiyor. Bu önemli. Ve net. İletişim kurarsa sana bak, konuşursa sen de yakında ve inan ki sen de net olacak. Net olacak. Bazı şeylerden çok net. Çok net görüyorum. Ama dediğim gibi belki bir şeyde emin net ama bunu sana söylemeye korkuyor. Çünkü neden?
Belki kendi duygu, bak sana karşı belki şu an kızgınlık da olabilir. Kızgınlık da olabilir. Çünkü buradan kılıç ikilisi dediğim gibi burada içine bir fırtınalar kopuyor o kişi içerisinde. Belki kızgınlık olabilir. Belki bir şey söylemişsin. Aranızda hadi evli olanlar bir şey, birazcık aranızda biraz düşmanlık var bak. Hani öyle söyleyeyim, yeni başlayanlar için bu bir düşmanlık değil. Değil mi? Sana ilgili bir şey görmüş, duymuş, onunla ilgili şüpheleri var. Ama bak evli olanlar için ve ayrı olanlar varsa bunun sana karşı biraz da düşmanlıkları var. Ne demek? Biraz dolduruşa gelmiş. Birileri dolduruyor bak. Ve kıskançlık var. Seni kıskanıyor. Öyle söyleyeyim. Ve bu kıskançlık arkadaşlar biraz boyutu aşıyor gibi görüyorum. Hala bir kıskançlıklar var. Bakalım senin hakkında ne düşünüyor? Senin hakkında ne düşündüğünü. Senin hakkında ne düşünüyor? Hala seni sevdiğini, hala onun için önemli bir insansın. Çok iyimsersin diyor. Çok iyisin diyor. Çok iyi niyetlisin diyor. Ve senin hakkında güzel bir düşünceler ama hisleri birazcık görüyorum. Hissiyat bir farklı. Aslında ne demek ve duygularla ve akılla, mantıkla da şu an kendi kendi tartışan, kavga eden bir kişiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Senin hakkında ne düşünüyor? Pozitif bir insansın ve nasıl öyle söyleyeyim? Başarılı bir insansın. Onun için hala seni önemli insan bak. Senin aklına ne düşünüyor? Seni bak gece gündüz size öyle söylüyorum düşünüyor. Kupa kraliçesi ve tılsım üçlüsü aslında senin için ne düşünüyor? Arkadaş çevre geniş bir insansın. Özellikle sosyal bir insansın diyor. Arkadaş çevresi ve sosyal aktive seven bir insansın. Seni hakkında bu düşünüyor. Bakalım sen onun için değeri nedir? Ne anlama geliyorsun? Onun için ne anlama geliyorsun? Nasıl görüyorsun? Değeri nedir senin ondan? Değeri nedir ondan senin? Değeri nedir arkadaşlar?
Sana öyle söyleyeyim. Değeri nedir? Asılan adam. Ya da çok fedakar insansın ya da birazcık size bak öyle söyleyeceğim. Sizi biraz kurban olarak görüyor nedense. Ya kendi olarak mı kurban oluyor, görüyor. Asılan adam bunu söylüyor. Ya da öyle söyleyeyim, kullanabilecek bir insansın. Asa kralı. Aslında seni hala istediğini, sen de aşk yaşayabileceğini bir insansın. Flört yaşayabilecek bir insansın. Ama biraz da seni ya da bir küçük lokmam görüyor. Ya da seni kurban olarak görüyor. Ya da öyle söyleyeyim, çok fedakar görüyorsun. Biliyorsun, belki onu biliyorsan onun için her şeyi feda edebilirsin. Bu durumu da olabilir. Asılan adam bunu der. İlginç, inanın ilginç. Bakalım şu başka bir kartla alalım. Başka bir deste. O kişi hayatında şu an neler oluyor bak. O kişi hayatında şu an neler oluyor? Düşündüğünü kişi, aklına getirdiğin kişi hayatında neler oluyor? Bakalım hayatında neler oluyor bu kişinin. Bak size öyle söyleyeyim. Bu kişi eli kolu bağlı nedense arkadaşlar. Eli kolu bağlı bu kişi. Bu kişi aklı şu an karışık. Aslında adam bilmiyor bu kişi eski de evli miydi? Evli ya da birileri onu evlendirmeye zorlanıyor. Çünkü burada biraz aziz kartı, sanki bir evlilik var, sanki boş değil bir kişi. Ama sanki bu hani bir evlilik, bir ilişki varsa ondan bu ilişkilerde mutlu değil. Mutlu değil gibi görünüyor. Hayatında bu biraz stresli bir ilişki, stres var. Ya aile içerisinde bir sıkıntısı var. Babayla, anneyle bir sıkıntı yaşıyor. Anne baba baskısı var bunun onun. Çünkü kupa yedili şu an görüyorum aklı çok karışık onun. Duyguları çok karışık, hayatı çok karışık. Sanki bir seçenek yapmak gerekiyor onun.
Ama bu seçenek yapamıyor. Neden? Bir kısıtlama var. Eli kolu bağlı, sanki kendine çaresiz hissediyor. Hayatında bunu görünüyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, şöyle alalım. İki hafta içerisinde sana karşı bir eylem olur mu? Sana bir eylem olur mu? Bakalım arar mı? Gelir mi? Aklınıza kişi bakalım sana karşı 2 hafta içerisinde bir eylem olur mu? Bakalım 2 hafta içerisinde bir eylem olur mu? Evet, kesinlikle olur.
Anne. Anne.
Bakın arkadaşlar, kesinlikle bir eylem olur. Gelecek, geri dönecek. Bak geliyor. Fırtına gibi geliyor. Buluşma var arkadaşlar. Hatta çok hararetli buluşma görüyorum burada. Oo. Bakar mısınız bu enerji, şu enerji, çıkan enerji bakın. Kesinlikle o bak sana karşı bir pişman. Sana bak. Ya tek gelecek bir bak bir gelecek, bir geliş var. Kesinlikle geliş var. Konuşmanız görüyorum, tartışmalarınız görüyorum. Daha ne söyleyeyim? Hatta bak seni nasıl geliyor sana karşı, seni isteyerek geliyor. Bakın. Tılsım sekizlisi na gelecek. Arayacak. Bak gelecek sende önemli bir şey bak. Bu kartımız diyor ki önemli bir şey konuşmak isteyecek. Hatta bir yerde bak yeni başlayan için seni bir yerde davet edecek. Sen de bak birileri için hadi pişman oldu belki geçmişine dair yaptığı hatalar, bunu hepsi söyleyecek, pişman olduğunu söyleyecek, kendini affettirmeye çalışacak. Bak burada tılsım bir şey tamir etmeye, düzeltmeye çalışacak görüyor ve bu konuda çok istekli. Ve inanın ki enerjiye bakın ve bu konuda çok istekli. Ve geleceğine bak aranızda bir şey düzeleceğine çok emin ve istekli bir şey düzeltmek. Ve ilişkinize, geleceğinize dair bir temel atmak, yeni bir temel atmak çok istekli görüyorum. İnan gelir, arar. 2 hafta içerisinde bir şey, önemli bir şey konuşuyorsunuz arkadaşlar. İnanın ki bu çok önemli bir şey. Çünkü bundan sonra bak bu konu, bu hesaplaşmada bak bir şey sanki hesabı kesmek isteyecek ya da Haksızlık yapıldıysa sana bak bu haksızlığı giderilmeye çalışacak. Bir şey düzeltmeye, tamir etmeye çalışacak. Bakalım ilişki tamam mı, devam mı? Bakalım kartlarımız. İlişkinize devam ediyor mu? Çünkü bu kişi sana karşı eylemleri var. Böyle devam edecek gibi hissediyorum burada şimdiden. 2 hafta içerisinde çok hareketli hafta görünüyor. İlişkileri tamam mı, devam mı? Bak aklındaki kişiyle ilgili. Kılıç dokuzlusu. Evet arkadaşlar, bak size öyle söyleyeyim. Kılıç dokuzlusu. Evet. Aranıza bak ya sen de bak. Sana ama sen ona biraz güvenmediğini görüyorum. Beni izleyen izleyiciler. Biraz güven yıkıldı. Biraz uzak durmaya çalışacaksın. Sana öyle söyleyeyim. İletişiminiz var bak. Aşk iletişiminiz var. Aşk birbirinize ne demek? Ne kadar güvenme de olsa bile, ne kadar uzak durmaya çalışsa bile ama bu insan çalışacak. Gelecek seni bir yere davet. Bak peşini bırakmıyor seni. Görüyorum. Tekrar gelecek bak, aşk kelimeler söyleyecek. Seni böyle bak. Seni böyle kazanmaya çalışacak. Güzel kelimeler söyleyecek. Belki bir hediye ile de getirecek. Devamı var. Var arkadaşlar. Hatta bir kutlama görüyorum. Bir kutlama belki beraber bir yere gidiyorsunuz. Tatile gidiyorsun. Bir partiye gidiyorsunuz. Partiye gidiyorsunuz. Belki birileri evlenecek. Tekrar evleneceksiniz. Beraber mi yaşayacaksınız? Barışacaksınız. Bilmiyorum. Barışacaksınız. Ama devamı kesinlikle bak dediğim gibi, hissettiğim gibi, bak hissettiğim gibi çıktı. Ama arkadaşlar bak barış ama aklındaki kişi tılsım bak tılsım kralı. O kişi çabuk sıkılan bir kişi. Nedense bunu anlamıyorum. Ya da sen mi öylesin? Sürekli bir heyecan biraz arayansınız. Birazcık görüyorum, birazcık duygusal duygularınız karışık. İlişkinizde devamı var bak dediğim gibi. Ama nedense de bir beklentileriniz mi yüksek? Bilmiyorum birbirinize karşı. Biraz biraz gerçekçi olmanız gerekir.
Kontrol edeceğim.
Öyle söyleyeyim. Biraz gerçekçi bak. Devamınız görünüyorum. Barışmanı var da bir kutlama, bir şey yaşayacaksın. Bir şey bu bir evlilik o da olabilir. Arkadaşlar sadece birbirinize biraz da gerçekçi olun, size öyle söyleyeyim. Gerçekçi olursunuz ve inanın ki daha mutlu olursunuz.
İlişki devamı kesinlikle olacak. Evet, bazı dediğim gibi yeni, yeni güven sorunuzu bitmiyor. Yine birbirinize tekrar güvenmiyorsunuz. Neden? Çünkü neden? Çünkü bak geçmişinizde birbirinize çok fazla hata yaptınız. Özellikle güven sorunuz. Belki ihanet vardı. Belki bir konudan başka bir, belki ihanet de olmayabilir de belki dedim ya da bir geçmişiniz hani yeni bu insanla yeni tanıştıysa bu geçmişinize dair bir yaşadığı bir ilişkide belki genelinde bir insanlara güvensizlikler var. Ondan dolayı böyle bir uzak durmaya çalışmalar var senin. Ama yine ne kadar uzak dursa bu insan seni bir şekilde kazanıyor. Bu güzel kelimeler bak konuşmaya bilen bir insan. İnsana nasıl kazanılır, nasıl mutlu edilir bilen bir insanla karşı karşısın ve bunu yapacak. Biraz baksana öyle söyleyeyim, biraz gerçekçi olmanız bu kılı kupa yedilisi. Evet sanki bak buradan çok fazla laf olacak bu ilişkilerde. Çok fazla, çok fazla, çok fazla sana vaadlerde bulunacak. Çok fazla konuşacak. Belki sana dünya kelimelerle dünya önüne serilecek. Ama inanın ki bu biraz bu kişi çok fazla bunu konuşmaya seven, biraz boş konuşmaya seven. Ve biraz sen mutlaka bir kişiyle bak barışacaksa, bir araya gelecekse mutlaka ondan geç, onun sözüne çok fazla inanma. Biraz gerçekçi olmasını iste. Sana gerçek verebilecek şeyler ya da ilişkiniz gerçekçi olması için iste. Bırak onu sana ne söylesin söylesin. Bu biraz boş konuşuyor. Konuşmayı bilen bir insanla karşı karşısın. Onun için sen ona gerçekçi olmak istersen, gerçekçi olursan mutlu olursunuz. Arkadaşlar açılımımızın sona erdim. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bakalım mutlu olun arkadaşlar. Hadi hoşça kal.